Eşim bir aylık bir eğitime gitmişti ve ayrı kalmıştık. Oo, mükemmel. Böyle nasıl kapattı? Dün bacaklarım bayağı kasılmıştı. Kendimi çok kötü hissediyordum. Spor yaptım. Böyle bildiğiniz kardiyo yaptım. Sonrasında bu ürünü kullandım ve çok rahatladım. Böyle şöyle görüyorsunuz eliptik bisiklet. Bu her zaman burada duruyor. Eşim çok fazla sevmiyor ama.
Sen değişmişim ben.
Memduh'un gelişinin şerefine bir pasta alalım dedik. Yakup camdan karşılıyor. Arkadaşlar içeriden bir alkış sesleri geliyor. <laughs> Gizem Hanım, memnun musunuz durumdan? Söyleyeceğim, ilk defa eşim evlendiğimizden bugüne kadar kendi için bir alışveriş yapmış. Şu an duygusal dakikalar yaşıyoruz.
Ben ondan memnunum.
Yaklaşık bir aydır yanımda olan Gizoş gidiyor.
Onu yırtarsın ama.
Size onu göstereyim. Gidiyor musun iki gözümün çiçeği?
<laughs> Giyiyorum.
<laughs> Evet, Gizem'in elinde malzemeler, kitaplar, elbiseler.
<laughs>
Maşallah Gizem, taşınacak mısın? Buraya az kalmış.
İki hafta, iki buçuk hafta oldu yani, ne yapayım?
Aynen. Nasıl geçti günlerin?
Yani güzeldi, takıldık, gezdik arada, yürüyüş falan yaptık.
Kah gezdik, kah yürüyüş yaptık, kah yürüyüş yaptık ve sürekli yürüyüş yaptık. Gizem ne güzel günler geçirdik. Yani güzeldi.
Aynen.
Rabbim ne bileyim daha güzellerini <laughs> yaşarız inşallah.
<laughs> Amin.
Öyle. İnşallah Memduh'la da kavuştuğumuzu artık bu videoda gösteririz.
Aha, bunu da mı yapacağım?
Aynen. Bu video o yüzden başlattım.
<laughs>
Bakalım hayırlısı. Hala gözlerim dolu dolu. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Ev arkadaşım. <laughs> Bunun açıklamasını yapacağım arkadaşlar size.
Bay bay.
Yine gelin, yine beklerim. Yarın görüşeceğiz zaten inşallah.
Yani, şöyle koyayım da.
Gizem'e kilo aldırmaya çalıştık ama maalesef çok fazla başarılı olamadık.
<laughs> Olmadı.
Ama Gizem'in iştahını bayağı açtık. Hiç yemek falan hiçbir şey yiyemiyordu artık. Neslihan Atagül gibi falan olacaktı. Şu an bayağı iyi. Yakup'cum görüşürüz canım. Değil mi Gizem? Neslihan Atagül'den kurtuldun. <laughs> İrem Derici Neslihan Atagül hastalığından kurtuldun.
Aynen. <laughs> Şimdi bir sürü eşya var, bunları almam lazım.
<laughs> Aynen. Aynen. Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay canım.
Şuradan ayakkabılarımı da alayım.
<laughs> Hoşça kal.
Hadi görüşürüz.
Evet, şimdi sizinle bir açılış yapalım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeliz. Bugün e, bu video aslında bir önceki videonun devamı gibi bir şey olacak. Ve eşim e, o videoyu izlemediyseniz aşağı eklerim, oradan izleyebilirsiniz. Burada kısa bir açıklama yapayım ilk defa görenler için. Eşim bir aylık bir eğitime gitmişti ve ayrı kalmıştık. E, hala duygusal dakikalar yaşıyorum yalnız. Videolar, o videoda kestim çoğunu. Büyük ihtimalle kesmiş olurum ama hala içim böyle şey. E, eşim geleceği için çok çok mutluyum. Bir aylık bir eğitime gitmişti. Eğitim süresi bitti ve bu süre içerisinde Büşra bende kaldı birkaç zaman. Sonrasında Gizoş geldi. Gizoş'ta kaldık. Birlikte sporlara gittik. Birlikte vakit geçirdik. Güzel de oldu bir yandan. Bir özlem olmasa gerçekten daha güzel olurdu. Eşim de burada olsaydı.
Öyle ders falan çalıştı burada. Güzel oldu. Ben de birazcık ders çalışmaya başladım bu bahaneyle. Eşim gelecek inşallah yarın. Geldiğinde de yani sizin için video çekmek istedim. Sizin için ve kendim için. Hatıra kalsın ve unutmayın bugünleri diye.
İkinci günden tekrardan merhabalar. Ben hazırlandım ve tekrardan karşınızdayım. Çünkü birazdan eşim geliyor. İnanılmaz mutlu ve heyecanlıyım. Şimdi de o bayağı yaklaşmış. Ben de hazırlandım. Güzelce giyindim, kuşandım.
Belki sizler de biliyorsunuzdur ama kısaca bahsedeyim. Bir terletme eşofmanları var. Fotoğrafını şuraya eklerim. Linkini de aşağıya eklerim. Bunu Instagram'dan da paylaşmıştım. Onu kullanıyorum. Son zamanlarda mesela üç gündür evden çıkamıyorum ve evde sporuma devam etmek zorunda hissediyorum. Onun için de ne yapıyorum biliyor musunuz? Spor eşofmanlarımı giyiyorum ve evimin işini yapıyorum. İşte temizliğini, süpürmesini, yerleri sildiğiniz zaman sırılsıklam terletiyor sizi ve teri içine hapsediyor. Çok güzel. Ee, ödem arttırıyor ama bunu kullanırken bol bol su içmeniz gerekiyor. Ben iki bardak su içtim. Bir saat falan kullandım. iki bardak su içtim. Bir bardak da detoks içtim. Bayağı iyi oluyor. İnternetin kötü duruşuna bakın. Şimdi temizlik yaptıktan sonrasında bunları yine ayrıntılı anlatacağım ama temizlik yaptıktan sonra ben sporla devam ettim. Çünkü yemek yemiştim ve üzerinden iki saat geçmişti. Spor saatim gelmişti. Temizlikten sonra spor yaptım. Şöyle görüyorsunuz eliptik bisiklet. Bu her zaman burada duruyor. Eşim çok fazla sevmiyor ama durmak zorunda çünkü kullanıyorum. Ağır oluyor. Taşımak da zor oluyor. Ve şimdi bir cihaz göstereceğim. Onu da kullanıyorum. Bu şekilde evin ortasında duruyor. O kadar memnunum ki. O kadar memnunum ki size anlatamam. Dün böyle bacaklarım falan bayağı bir kasılmıştı. Şimdi bunu bir kapatalım. Biraz çok fazla toz tutuyor yalnız. Tek eksisi o. Dün bacaklarım bayağı kasılmıştı. Kendimi çok kötü hissediyordum. Spor yaptım. Böyle bildiğiniz kardiyo yaptım. Sonrasında bu ürünü kullandım ve çok rahatladım. Böyle sabah bir kalktım. Sanki hiç spor yapmamışım. Çok fazla rahatlamışım. Tabii açma germe de yapıyorsunuz. Sadece bu cihazla değil. Ben eşimi beklerken komşumun kargosu geldi. O da e, dedi ki Yeliz bir aç bak ürünleri. Beğenirsen sen de alırsın. Ben de kargoyu açtım. Dayanamadım. <laughs> Birlikte bakarız diye düşündüm ama kendisi aç sorun değil bak dedi. E, şöyle bir tane Selin Ciğerci'nin fondöteni var. Çok fazla övülüyormuş. Aslında ben de fondöten çok severim. Bir bakalım nasılmış dokusu. Bir tane daha ürün var. Ona da bakalım birazdan. Şöyle bir açalım. Selin Ciğerci hatırlarsınız Umranto var. Bilirsiniz çoğunu. O bununla ilgili bir video çekmişti ve fenomen oldu ama bizde öyle şanslar yok arkadaşlar. <laughs> Bakalım şöyle güzelce. Şey bu arada güzel paketlenmişti. Ürüne o çok güzel. Şu şekilde geliyor. Çok güzelmiş. Beğendim kutusunu falan.
Şöyle elimize bakalım. Tenimiz aynı aslında. Oo, mükemmel. Ama koyu sanki biraz. Ona da koyu gelir çünkü o da koyu değil. Şöyle nasıl kapattı. Çok çok güzelmiş. Bence tenini değiştirir gibime geliyor ama bilemiyorum. <laughs> Çünkü neredeyse aynıyız onunla birlikte. Bunun linkini aşağı eklerim. Ben çok beğendim. Gerçekten mükemmel kapatıyor. Böyle lapa gibi kalmıyor. Beğendim. Bir de komşum da benim gibi arkadaşlar. <laughs> Böyle değişik şeyler kullanmayı çok seviyor. Biliyorsunuz ben de böyle değişik şeyler almayı seviyorum. Ee, böyle bir tane ürün çıkmış. Bunu ben ilk defa görüyorum yalnız. Ee, dil temizleme aparatıymış. Biliyorsunuz ağzımızdaki kokuların geneli e, ağzımızdaki dilimizden ve diş aralarımıza kaçan yemeklerden oluyor. Ve ondan kaynaklı da şöyle bir dil temizleme aparatı almış. Bununla birlikte temizliyor musun, yıkıyor musun? Daha yeni geldi kargodan. O da artık dezenfekte eder. Kullanıyor musun? Sonradan e, bayağı güzel oluyormuş. Denesin bakalım. Güzelse ben de alacağım. Ayaküstü sizinle kargoda açtık. Eşim bir arkadaşının arabasıyla birlikte gitmişlerdi. E, o da Zile'de görev yapıyormuş. Nerede olduğunu hatırlayamıyorum tabii şu an. Onun için de zeytinyağı istemiş. Gerçi bizde de fazla kalmadı. Zeytinyağımız bitti ama şöyle bir iki şişe kadar ayarladım. İnşallah mevsimi geliyor. Yenisini alırız diye düşünüyorum. Böyle iki tane ayarladım. Bir de ben şöyle kuru üzüm ekledim. Yanına böyle bir de tarhana koydum. Biliyorsunuz Manisa'nın <laughs> tarhanası. Bunlardan böyle ekledim. Koyacağım bir poşete. Bakalım eşiyle birlikte afiyetle yesinler. Eşim de hala gelmedi. Bekliyorum. Ne yapıyor bilmiyorum. Nerelerde bilemiyorum. İnşallah gelecek. O gelene kadar bir sürü iş hallettik, farkında mısınız? <laughs> Bu arada komşumun kargosunu da verdim. O e, benden birazcık daha esmer ve tatile çıkacaklarmış. O yüzden almış. Zaten orada daha çok bronzlaşacağım. O zaman kullanırım diye almış ama çok güzel yani.
Gelsene sen. Hadi.
Hoş geldin. <laughs> Kutsal topraklara hoş geldin. Ay Memduh, saçların nasıl çıkmış?
Sat. Ya. <laughs>
<gasps> Koca bir valiz.
Tıraş olmam lazım.
Alırsın bir tane. İnsan eşini yabancı gibi hisseder mi?
Vallahi.
Yemin ediyorum şu an sanki sen böyle farklıymışsın ilk defa.
<laughs> Koy bak.
<laughs> Çok özledim seni kocam. Allah'ım kimseyi ayrı koymasın.
Canım kızım. Amin amin inşallah.
Bu onları çekmek istiyorum çünkü bunu izleyeceğiz biliyorum.
İnternet titriyor.
Ay çok kötü oldu, benim ayağım boşaldı. <laughs> Bana hediye mi aldın?
YouTube video mu? YouTube videosu.
Evet. <laughs> Neyse biz bir görüşelim. Görüşürüz.
Sonra.
Arkadaşlar Memduh heyecandan yedinci kata çıkartmış bizi. <laughs> Diyor ki burası kimin evi? <laughs> Hayal gibi, rüya gibi.
Çok dolu özlem içerir.
<laughs> Aşırı özlem içeriyor. Biz aşağı indik ve annem bile damadını görmeye gelmiş. <laughs> Selam.
Memduh çok değişmişsin Memduh.
Saçları değil mi?
Vay, adamın saçları çıkmış ya.
Ya. <laughs> Ay.
Hoş geldin canım. Ano.
Canım damadım de. <laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapayım, gözün aydın Yeliz Hanım.
Teşekkürler. Annem diyor der dedim.
Ne haber?
Şimdi Yeliz'in yüzü gülmüşler dedi.
Ee, yüzü gülmüş Yeliz'in.
Hoş bulduk. İyi Allah'a şükür.
<laughs>
Üç kilo vermişim.
Üç kilo mu?
Hep kilo veriyoruz. İyi olmuş değil mi?
Saçlarım çıkmış gerçekten ya. Allah Allah.
Vallahi sen bize öyle gel, yok güzel olmuş. Bakayım bak.
Çok güzel oldu. De bir de tıraş olsun tam belli olur. Bayağı tıraşı gelmiş.
Tıraşı, hayatım berber yok ki ya okulda.
Çok güzel. Aynen. <laughs> Hadi
Hadi binin abi. Hadi binelim.
Hadi geç.
gidelim. Anne damadını almalara geldin sen he?
Sen geç lan.
Geç anne geç.
Lan sen geç yerine.
<laughs> Bir de arabada da oyun havası.
Abi oyun havalarıyla mı?
Diyen var mı sana?
Musluğa bayağı olmayalım.
Aynen. Memduh gittikten sonra ben pek fazla gelememiştim buralara. Şimdi hemen abimin iş yerine geldik. Masalar sandalyeler gelmiş. İnşallah çok yakında. Çok yakında döneceğiz. Açıklamaların hepsini yapacağım tabii. Çok güzel oldu her şey. Ay, gönlümüze göre olsun Rabbim. Ben de sordum. Bilgisayarımı özledim benim. <laughs> En önemli şey.
Ama nereden aldın?
Hayatım böyle sorular sormayın ya.
Sorarım. Söyle.
Eşimi özledim tabii ki de.
Yani zaten başka bir şey söyleyemezsin.
Yani.
Ya bu koşa zaten şey olabilir biliyor musun?
<laughs> Yani şöyle bir şekilde düşünüyoruz. Bir tane salıncak aldı abim. Şu köşeye de diyoruz ki bir çocuk oyun parkı mı yapsak? Çok güzel olur. Böyle ev şeklinde oluyor. İçine giriyorlar, top falan oluyor. Tabii hemen değil de böyle birkaç ay sonra düşünüyoruz. Böyle masalar falan da işte kutuları gelmiş açmışlar. Bayağı tadilat yaptık. İnşallah çok güzel olacak. Şöyle kenardan göstereyim size. Memduh'un gelişinin şerefine bir pasta alalım dedik arkadaşlar buradan. Bir bakalım, orta boylu bir şey alalım. Burayı İzmir bombası da gelmiş Elitte Pastanesi'ne. Çok güzel. Böyle alalım.
Kediler.
Annemlerin salatalığıyla domatesine bakar mısınız? Bunlar çok güzel çiçek açmış. İnşallah çok güzel olur. Şunlara bakın. Şaka gibi. Salatalıkları bile çıkmış. Anne bunun biri benim. Ben çok severim çıtır çıtır.
Ya.
Ney var Memduh?
Valla domates mi ektiniz Fatih ya?
Domates salatalık baksana çok güzel.
Ana ne zaman ektiniz bunları?
<laughs>
Epey oldu. Da şu şey çok sık ya, domates cılız oldu herif.
Ben,
Çiçekleri de çok güzel annemin.
ben varken yoktu herhalde.
Ama çok arı çekiyor.
Ya karı diyorlar.
Çok güzel değil mi? <laughs> Her yer yemyeşil. Memduh kedilerimiz asla gitmiyor, farkında mısın?
Aha bunun aynı oluyor dolar.
Artık alıştın mı? Yakup ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Yakup camdan karşılıyor.
Ne var ne yok? İyi Allah'a şükür.
Bu nasıl bir görüşme ya? Anlaşma mı yapıyorsunuz?
Şey yapıyoruz.
Neyi satın alıyorsun?
Kurban satın alıyoruz hayatım, kurban öncesi.
<laughs> Bayramdan önce son çıkış.
Hadi gelin bakayım.
Arkadaşlar içeriden bir alkış sesleri geliyor. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz ya? Memduh'u karşılığı görüyor musunuz?
Ne yapıyorsun? Sen sen ne yapıyorsun?
<laughs> Böyle bir sevgiseliyle hiç karşılandın mı?
Evet karşılaştın hayatım.
<laughs> Teşekkürler arkadaşlar. Beni de bundan sonra böyle alkışlayın.
Sen de çekek getir.
Beni niye çekiyor? Ya göründü. <laughs> Ne olur? Ee, ne olur?
Hani baban nerede?
Annem diyor ki seni de çekelim.
Ali Kuş nerede?
<laughs> İçeride hadi onu da gör. Ve annem bizim için çok güzel yemekler yapmış. Burada pirinç pilavımız. Böyle közlenmiş patlıcan yapmış. Onunla birlikte çok güzel bir salata hazırladık. Sonrasında bezelyeli patates yemeği kuyruk yağı çok güzel oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Şurada da tavuk yapmışlar. Bayağı güzel bir yemek olmuş. Şurayı kıskanan Gizem ve Esma, bir de Yeliz. Telefonda konuşuyormuş gibi yapıyoruz.
Alo?
Alo.
Alo efendim. Alo kanka, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Neredesin?
Kanka ben de markete gidiyorum.
Ya.
Neredesin?
<laughs> Gizem, bence asıl sizin bir YouTube kanalı açmanız gerekiyor. <laughs> Çünkü sizin yaşıtlarınız daha çok izliyor. Burada Büşra telefonda konuşmaya başlayınca hepimiz otomatik olarak telefonda konuşmaya başladık. Biraz önce Büşra'nın çeyizlerine baktık arkadaşlar. Bununla ilgili çok güzel bir video gelecek. Şu an çok çirkin çıkıyorum. Güzel, hızlı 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 hızlı. Heh, biraz daha iyi. Şimdi de kızlarla birlikte bakkala gidiyoruz. Bir şeyler alacakmışız. Diyet falan yalan oldu arkadaşlar.
Market der misin?
Ay bakkal mı dedim, pardon arkadaşlar, biz <laughs> unutmuşum. Arkadaşlar tekrar çekiyoruz.
Herkesin çeyizine kimse karışamaz.
Markete gidiyoruz. <laughs> Diyorum ki bakkala gidiyoruz diyorum. Diyorlar ki market der misin? Ya mahalle yani burası, neden diyeyim?
Z kuşağı işte bu kadar.
Yani Z kuşağı. Biz bayağı.
Gerçi bakkal yok ki, hafif var yani.
Aynen öyle. Şu an kendimi nasıl hissettim biliyor musunuz? Denize gidiyormuş, deniz kenarında gezmek için gidiyormuş gibi. Ama burası Turhal.
Vizyon.
<laughs> Vizyon.
<laughs> Burası İç Anadolu, burada deniz yok.
Hayaller. <laughs> Aynen, bir ırmak var. Özlemişim. Gizem! Evet, bir kaza. Gizem'e araba çarpıyordu.
<laughs> Çekemedi ama.
Çekemedim ama çarpıyordu.
Heyecanını çekti sadece.
Gizem, ölümden dönmek nasıl bir duygu, anlat bakalım. Yılan değil o. Allah, bunlar resmen kaos arıyorlar ya.
Bakacağız.
Ölümden dönmek nasıl bir duygu, anlat.
Çok korktuk, ani bir heyecan yaşadık ama önemli olan
Ne ne ne?
Ani bir duruş.
sonuçtur.
He.
Hatalarımızdan ders çıkardık. Bundan sonra daha çabuk atlayıp daha çabuk geçeceğiz.
E, maalesef ki beni tuttu.
Evet Esma. <laughs>
Bırakmadı ki hadi hadi.
Şuna. Şu fiyatları gördükten sonra Gizemgil'e Gizem neydi o? Şeye gidiyorlar ya. Kendini düzeltiyor. <laughs> Şu an Gizem'le müze gezmeye geldik arkadaşlar. Fiyatlar konusunda sadece yorum yapıp çıkacağım. <laughs> Başka bir şey.
Mesela şu eserde e, sanatçı ne anlatmak istemiş?
Ne ya? on iki liraya anlatmak istemiyorum. on üç lira yirmi beş kuruş.
on üç yirmi beş. on iki, on iki e, bu eserin anlamını kapsayacak kadar, taşıyacak kadar yüklü bir meblağ olmadığı için
Biz marketten geldik ve nevalelerimiz arkadaşlar. Gizem Hanım, memnun musunuz durumdan?
memnunum. <laughs>
<laughs> Gizem'den cips aldı. İki tane cips aldı. Bir de çekirdek aldı. Zaten yaş pasta olduğu için tatlı falan almadık.
Şu bonus.
Ve ne kadar tuttu? otuz lira tuttu. Onlar elli lira hesaplamışlar. Ee, ve çıkışta ikisi de böyle kalmıştı.
Aramızdaki sayı sadece bu.
Böyle donmuş kalmışlardı. Ne oldu dedim. Daha pahalı hesap ediyorduk falan diye. Ona üzüldüler biliyor musun?
Sonra gidip üç defa daha girdik. <laughs>
Sonra üç defa daha içeri girip alışveriş
Yani.
Yani demek ki ekonomi kötü değil yani.
yaptılar. Ya aynen, demek ki ekonomi güzel. <laughs>
elli liraya üç parça.
Biraz önce çektik ama fiyatları. O kadar pahalıydı ki. Sonuç olarak aldık ve geldik. Bu organizasyonu bayramda da yapalım. Ben diyet falan yapmayayım, tamam mı? Boş vereyim her şeyi.
Boş ver ayol.
Sizinle birlikte sürekli yiyeyim. Şimdi Memduh'u da aradım. Birazdan gelecek. O da bir iş yerine kadar gitti. Karakola kadar işleri varmış. Halledecek. Sonrasında da birlikte vakit geçireceğiz burada. Annem de çay yapmış bize. Sağ olsun. Hava da çok güzel. Yazın geldiğinde hissediyoruz. Biz eşimle çok şükür evimize geldik. Bu arada eşim bir şeyler almış, size onları göstereceğim. En sonunda annemlerdeydik zaten. Birlikte pasta yedik. Eşimin de işleri vardı, halletti, geldi derken oralarını çekemedim. Zaten karanlıkta çok fazla güzel çıkmıyor. O yüzden çekmek de istemiyorum bazen. E, şimdi eşim bir şeyler almış kendine ve bu videoda söyleyeceğim. İlk defa eşim evlendiğimizden bugüne kadar kendi için bir alışveriş yapmış. Normalde genelde hep ben derim işte bir şeyler alalım, şunu alalım, bunu alalım vesaire. O pek fazla alışveriş sevmez. Güzel şeyler almış ama şimdi sizlere göstereceğim. Kendine iki adet ayakkabı almış. Dört tane tişört almış. Şaşılacak bir durum aslında ama bakalım bakalım zevki nasılmış, sizler de beğeniyor musunuz? Öncelikle şöyle iki kutuyu göstereyim. Şöyle M P markasının iki tane ayakkabısını almış. Aslında bana da ayakkabı alacakmış ama benim ayaklarım çok sorunlu. Ee, böyle her spor ayakkabıyı giyemiyorum. Tamamen böyle açık olması gerekiyor. Kendine almış ve ben bayıldım. Öncelikle şöyle beyazı göstermek istiyorum. Şöyle bir tane beyaz almış. Şuna bakar mısınız? O kadar güzel ki gülerek kullansın. Şöyle bir ayakkabı. Bu da yine görüyorsunuz. Çok çok güzel ve beğendim.
Bu arada eşim eğitimde Ankara'daydı. Bunları da yine Ankara'dan almış. Bir de şöyle siyah ayakkabı almış. Bu ayakkabıdan çok fazla istiyordu. Biz daha önce de birçok yerden baktık ama beğenememişti. Modeli gerçekten hoş, güzel. Böyle full siyah istiyordu. Onun için de güzel olur. Hem de kullanımı da güzel. Şöyle yine bir siyah ayakkabı kendine. <laughs> Görüyorsunuz. Bunlar da çok güzel. Eğer linkini bulursam eklerim ama bulabilir miyim bilmiyorum. Yine bir de dört adet şöyle göstereyim. Tişört almış kendine. Hem de birlikte giyeriz diye düşünmüş. Böyle oversize zaten biliyorsunuz artık. Ben de çok seviyorum bu tarz tişörtleri. Birlikte giyeriz dedik. Şöyle bir tane gri almış. Kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum ama şu şekilde yakaları çok güzel, kolları çok güzel ve bunun kumaşı biraz daha farklı. Şöyle göstereyim size. Bir adet böyle bir tişörtümüz var. Sonrasında eşime bu renk pudra pembesi ya da pembe çok istiyordum. Ee, o da kendine yine şöyle bir tane tişört almış. En son buradan gitmeden önce ona bir tane tişört almıştım. Altın Yıldız'ın bir tişört. O kadar güzel. O kadar güzel. Onun linkini mutlaka ekleyeceğim. Çok memnun kaldık. Sonra göstereyim. Hatta bugün üzerindeydi eşimin. Evet, videodaki gördüğünüz tişört çok güzel ve çok kaliteli. Kesinlikle alın. Gözünüz kapalı alabilirsiniz yani. Eğer ihtiyacınız varsa Lacoste. Onun farklı renklerine de bakacaktım ama bunlar artık yeterli. Bayağı da almıştık. Bu yazı geçiririz. Böyle bir tane pembemiz var. Hızlıca göstereyim. Bir tane siyah, asla vazgeçilmezi. Bunu ben de giyerim. <laughs> Kullanırım bunu. Şöyle yine siyah bir tane tişört almış. Bir tane de böyle beyaz bir tişört almış. Bu da tarihe geçecek bir gün olsun eşimin. Ee, aslında bugünkü videoyu çekme amacım gerçekten hatıra kalsın istedim. Bu anlarda neler hissettiğimizi çekmek istedim. Normalde böyle şeyleri hiç sevmem. O anın tadını çıkartmayı isterim. Ama e, özlemim, hepsini video çekmek istedim açıkçası. Güzel de oldu bence. Bizim için hatıra kalıyor. Eşim normalde çok fazla sevmez. Video çektikten sonra da şey der. Ne çektin getir de izleyelim bakalım, çok merak ettim ve iyi ki çekmişsin der. O yüzden de çektim. Böyle çok şükür kavuştuk. Bundan sonraki videoda artık bayram videosu olur büyük ihtimalle. O zaman videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.